Şimdi çekim yapıyorsun. Dedim, <laughs> sen bana şaka mı yaptın dedim. Sen de evet dedin, şaka yapmışsın yani. Hayır. Öyle dedin. Öyle dedin. <laughs> değil mi? Öyle dedin değil mi öyle dedin. Ben Sana... bir şey duymadım ki. <laughs> sen bu. Şaka yaptım. Sandım. Ben de alırım. Ben de alırım. Al, o Al. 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 Öğretmenim bu al. kimin al. Al. alacak? Hanım bu kimin olacak? Benim olacak. Tamam ben alabilirim. Sen, sen, sen. Çocuklarım ocağın bana verdi. Ben bundan ne yapabilirim? Takı kutusu yap kendine. <laughs> Sizin başka nerelerde satılabilir? <laughs>